Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Bu güzel ülkenin bir iç çatışmaya sürüklenmesine izin vermeyeceğiz. Zafer Türk milletinin olacak. Zaferiniz kutlu olsun değerli kardeşlerim.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Muhtaç olduğunuz kudret, Aziz Atatürk'ün söylediği gibi damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur.